Amerika'da araçların insanlar için pek bir önemi yok arkadaşlar. İnsanlar araçları bir yerden bir yere gitmek için kullanıyorlar. Pek anlam yüklemiyorlar. Örneğin mesela şu arabanın şu köşesinde şöyle bir kusur var. Türkiye'de normalde şu şekil bir kusurla insanlar trafiğe bile çıkmaz. Önce giderler sanayiye yaptırırlar. Ondan sonra yolculuklarına devam ederler. Yani kapının önüne bile koymazlar çünkü utanırlar. Çünkü gereksiz anlamda araçlara çok fazla anlam yükleniyor. Araba araçtır. Amerika'da umursamıyorlar. Amerika'da şöyle düz bir mantık var. Mesela şu arabayı görüyorsunuz. Arabanın halini görüyorsunuz. Araba yandan yemiş bakın. Yırtılmış. Adamın umurunda değil. Adam diyor ki kapım açılıyor mu? Açılıyor. Tekerler sağlam mı? Sağlam. Ben yoluma bakabilir miyim? Yolumda gidebilir miyim? Bu beni götürüyor mu? Götürüyor. Bitti. Hani polisler bile bu tarz şeylere pek yani dikkat etmiyor. Daha doğrusu dikkat ediyorlar ama hani farlarına bakıyorlar. Far sağlamsa kaputunun veyahut kaportasının pek bir önemi kalmıyor. Çünkü farlar trafik kuralları için önemli. Onun haricinde aynalar önemli. Adam diyor ki senin aynan sağlamsa önemli değil. Kapın dağılmış da olsa önemli değil diyor. İnsanların yoluna bakmasına yardımcı oluyor. Yani Türkiye'de gibi saçma sapan bir anlam yükleme durumu yok burada. Görüyorsunuz aracın halini. Kimse umursamıyor burada. Adam bununla işine gidiyor, geliyor. Müsait olduğu zaman gidip arabasını yaptırır ki bunun bir diğer nedeni ise Amerika'da araç tamiratı, sanayi ücretleri aşırı pahalı. O yüzden insanlar pek umursamıyor. Adam şu arabayı masraf edeceğine masrafın bir buçuk iki katı kadar daha üstüne koyup bu arabanın yepyenisinden alabilir. Yenisini alabilir yani çok rahat bir şekilde alabilir. Yani geçenlerde hatta bizim bir komşumuzun bir arabası var. Volkswagen'di galiba. Aracın şu bölgesinde bir darbe yemişti araç. Araç kötü durumdaydı. Adam düşünüyor, diyor ki hani bu benim nasıl işime yarar? Ben bunu nasıl kullanabilirim? Kapısına baktı, açılmıyor. Levye getirdi. Levyeyi şu köşe kısmına soktu. Açmaya çalıştı. Yamultarak düzeltti kapıyı. Yani zaten dağılmış olan bir kapıyı yamultarak düzeltti. Sonra baktı ki kapı açılıp kapanıyor. Tamam dedi, bu bana yeter. 3 ay boyunca bu şekilde idare etti arkadaşlar. Düşünün yani araçlara bu kadar önem vermiyorlar burada. Olması gereken de budur yani. Türkiye'de gereksiz bir saçmalık var. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olursanız sevinirim.